Etsin. Bizler elhamdülillah Efendimiz'e salatu selama çok dikkatliyiz. Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem salavat getirmekte gafil olmamaya çalışıyoruz ama ne yapmak lazım? Daha dikkatli olmak lazım inşallah. Evet, Cabir İbni Abdullah Efendimiz rivayet ediyor. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Men salla aleyye fil yevmi mi'ete merra. Kim bana bir günde 100 kere salavat getirirse, Efendimiz'e her gün virdimiz olacak 100 salavat. Kim 100 salavat getirirse kadallahu lehu mi'ete hace, Allah onun 100 tane ihtiyacını görür. Sen 100 kere salavat getiriyorsun Efendimiz'e. Allahu Teala senin 100 tane ihtiyacını ne yapıyor? Gideri veriyor. Seb'ine minha fil ahire ve seb'ine fid dünya, selâthîne fid dünya. Bu senin ihtiyaçlarından 70 tanesi ahirette karşılanacak, 30 tanesi dünyalık ihtiyacın. Yani bir salavat getirmeye karşılık bak Allah ne büyük mükafatlar veriyor. Gaflet etmekten Allah muhafaza buyursun bizleri. Evet.